Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Virtuosa'nın event'i gelmişti biliyorsunuz. Bu event'i bitirdim. Hatta boss'la da savaştık. Cadı Kral'la savaştık. Ve Cadı Kral'la olan savaşta normalde ben Eunectes'i kullanmamıştım. Ve biliyorsunuz her zaman boss'ları Eunectes'le kesip mutlaka bir video koyuyoruz. Ya istemeden oluyor ama artık bir seri haline geldi. O yüzden dedim ki Cadı Kral'a da gerçek boss'un kim olduğunu bugün gösterelim istedim. Ve şöyle takımımızı ayarladık. Takımdakilerin hepsi arkadaşlar Eunectes hariç hiçbirisi daha doğrusu Cadı Kral'a vurmayacak. Hepsi diğer kişilerle uğraşacak. Eunectes'ten eğer Cadı Kral bir şekilde Eunectes'i uzağa atarsa, bazen Eunectes'ten korkup uzağa atabiliyor. Rastgele diyor da 3-4 defa arkadaşlar şey yaşadım. Tam böyle öldürecekken Eunectes'i başka köşeye attı. Şans da diyebilirsiniz, ben korku diyeceğim. Daha komik böylesi. Eunectes'ten korkup başka bir köşeye atarsa sadece ilk formunu bitirmek için diğer karakterleri kullanacağız. İkinci formuna geldiği zaman zaten hareket edemiyor gene. Yine bir Eunectes takımı kurup kafasına atarız. Şimdi gelin şöyle başlayalım. Ama yani cidden çok komik oluyor boss'un şeyi Eunectes'i başka bir tarafa atması. Tam onu öldürecekken abi yapma abi deyip uzağa itermiş gibi oluyor çünkü.
ドクターも行くのか？
Yani tarihte, doğrusu oyunun tarihine göre çok güçlü olan birisi Eunectes'ten korkup başka bir köşeye atınca bana komik geliyor en azından. Şöyle başlayalım.
やれって言うなら迷わずここをぶっ壊すよ。
Reed'i falan buraya koyacağım arkadaşlar ama yani Reed'in menzili şuraya kadar olacak. Yani Cadı Kral burada olduğu için ona vuramayacak.
当 然一気に か かってこい。
Sadece Eunectes'in vurduğundan emin olmaya çalışacağım yani.
どうか私を信じ。
Çünkü hani hem Eunectes'i görün istiyorum hem de boss aslında bayağı güçlü.
ベス トな通過限界の 生産完了。
Bayağı bir canı var. Yani Eunectes ne kadar geçiriyor ona böyle beraber göreceksiniz zaten. Her vuruşta 3000'in üstünde vuruyorsunuz. Ona rağmen bayağı yaşıyor boss. Şimdi ben kimi koyacağımı vesaire unuttum tabii konuşurken.
火山の煙や粉塵には大量のお 水に
Evet. Neyse sıraya karıştırdık ama olsun. Bu şey boss savaşında en basit şey şu olmuş. Şu ikisine basabildiğiniz ilk zamanda her zaman basmanız lazım. Yani bir nevi otomatik öğreniyorsunuz onu. Onu öğrendiğinizde ise iş bitiyor.
私に合わせる者がいれば効率が上がる。
Bu boss savaşını ilk kez yaparken bunu fark etmemiştim. Ama onu fark ettim. Yani ilk geldiği anda basmamız gerektiğini fark ettim. Ondan sonra bir daha bu moblar sorun olmuyor. Sadece bunun ikinci aşamasında bu adamlara buff atarken Cadı Kral o zaman sorun olabiliyor da. O da hani hallederiz büyük ihtimal. Önceden hallettiğim bir şey sonuçta. Hadi boss. Seni bekliyoruz, gel.
ベストな敵の掩体を破ったよ。
Şimdi ışınlanması lazım buraya. Şurada şöyle Reed'e vuracak bir şey verelim. Ha, yapmasaydık daha iyiymiş ya. Cadı Kral'a vuracak şimdi buraya gelirse Reed. Neyse gider herhalde birazdan. Gel lan. Heh.
私なら大一発逆転。
どんな獲物相手でも全力で行く。いつで も行ける。
Arkadaşlar bakın. 3780 Eunectes'in hasarı. Hatta Amiya'yı da koyalım.
ジ ンさんの剣術がこの剣を流れています。
Amiya'yı unuttuk. 3881 oldu.
Şuraya bir tane daha doktor lazım.
繁栄か、あるいは滅びか。
Bakın bir vuruşta giden canı görüyor musunuz? Yani savunması da var adamın tabii ki ama yani 3880 hasara rağmen yani 2000 savunması olsa bile 1800 vuruyoruz demektir.
私に行かせてもらおう。
Yine bayağı dayanıyor. Kime gönderiyorsun lan?
私の剣が関所の影をまとう。
Tamam. Shining ile Amiya'yı gönderdi. Amiya'nın nerede olduğu önemli zaten. Shining'i çektim. Lan kaçma kaçma. Neyse kaçtığına göre Reed'le bitireceğiz arkadaşlar.
戦闘中、私が食べる。
Yine görünce tabii gerçek boss'u QC'ye tuttu.
私に行かせてもらおう。
Onu orada bir keselim. Şunu bir öldüreyim. Ne olur ne olmaz.
私 に 出会ったのが運の尽きだ。
Boss buff atınca birazdan belki güçlenir falan diyecektim. Aynen stun attı.
指定の位置に向かう。
Boss öl lan artık. Arkadaşlar fark ediyor musun? Yani Reed az vuran bir karakter değil. Ona rağmen azıcık canı vardı ve bayağı sürdü. Yani Eunectes'in vuruş gücü farkı bu işte. Şuraya bir ışınlansın şimdi. Aslında şunlara basmam lazım da. Neyse tutarız herhalde.
どっちが獲物か、ここで分からせてやる。先輩、どうか命をさらう石を溶けてしまえ。
Typhon.
決断を 下 す時の要請を。
Skill'in ne zaman olacak? Evet dolamayacak.
遺言の伝達。
Şöyle hemen onu kesmemiz lazım.
断る。さっさ と片付ければ楽に終わる。
皆さんが後ろにいる限り、私は一歩も引きません。
Tamam.
決断を自分の鉄を乱してはならない。
Şimdi. Şunları yok edelim. Biraz dert olabiliyorlar çünkü.
この剣が何の
Amiya da aşağıyı temizlesin.
貴様の手車を報いようか。
位置につきます。もうそれ以上近づかないで。
Bu adamlar bittiği zaman rahat rahat bu boss'la kapışabiliriz ya. Normalde kendim bu boss'la savaşırken arkadaşlar adamların ölmesini beklememiştim ama şimdi beklemek biraz daha rahat olacak gibi. Çünkü Eunectes'i koyunca öldürebilirler. Yeterince doktor atayamıyoruz yanına.
私の出番、みんな頑張って。
Daha oraya biraz daha destek lazım.
これ で静かに なってくれるな。
Tamam.
どこを目指すの？指定の位置に向かう。
Cadı Kral skillini attı şeye.
チェーンソーのうなり声が聞こえる？
Nedir? Texas'a, o yüzden çekmek zorunda kaldım. Sakın biraz dayanın. Zaten hemen ölemiyorsunuz. Tamam.
高温気体力学はめちゃ むずなんだから。
Blaze'e doğru saldırı gelsin. Şöyle çekelim.
位置につきます。射撃許可を求めます。
Kral, birazdan yalnız kalacaksın. Dayan. O zaman görüşeceğiz seninle.
私に出会ったのが運の尽きだ。
Stun atabilir buraya. Evet.
指定の 位置に向かう。
O stun atması sorun oraya ya. Eunectes'i koysak mı? Biraz bekleyeyim.
こちら何をもって貴様の不義理に報い。
私の息子だ。
Tamam.
とっとと出 ていけ。
Typhon skill'ine geldiğine göre büyük ihtimal artık gerek kalmaz şurada şeye. Bir baş Eunectes'i koymamıza.
どこを目指す気を恐れない。
Evet. Adamların bitiyor Cadı Kral. Gerçek boss'a karşı hazır mısın? Bu sefer kaçamayacaksın.
私の出番かな。
Şuraya bir daha birini koyalım.
遺 言の伝達。断る。
ラジャ、射撃許可を求めます。
Aslında Sora'yı da çekmem lazım erkenden.
私な ら大丈夫。
Şimdi çekelim. Tamam.
頼みは何だ？
Sora'yı da Eunectes'e buff versin diye kullanıyorum. Çok büyük bir buff vermiyor. 300 atak falan veriyor ama olsun. Yani 300 atak da az değil sonuçta. <laughs> 300 saldırısı olan karakterimiz var.
当然、私だろ。
Zima'nın 400 şu anda da. Tamam. Bitti herhalde orası.
いや、勝利か鹿だ。
Şimdi. Eunectes şöyle gel.
ここ を守るのか。
Aslında Eunectes'i son koymam lazım, çaktırmayın.
一瞬です。
Neyse.
命をさらう死よ、溶けてしまえ。
Cadı Kral biraz dayan. Şimdi iki kişiler. Ami'yi çekmeyeyim.
やってや るってんだ。
Şuradan Zima'yı çekelim. Buraya ben Texas'ı koyayım şöyle.
遺言の伝達。
Cadı Kral da ona döner diyecektim.
断る。
Tamam, dönüyor.
ラジャ、ターゲット、ロックオン。
Evet. 1v1 vakti başladı. Doğrusu diğerlerine vuruyor ama Eunectes'e vurmaya zorlayabilir miyiz? Zorlayamayız.
頼みは何？お前の手で、この矢切り捨てにして。
Neyse. O zaman biz Eunectes'e keselim.
頼みは何だ？
Bizim için yeter. Az önce kaçmıştı zaten.
さっさと片付ければ楽に終わる。
O saldırısını yapsın. Şimdi. Sora'yı nereye koyarsam şuradan buff atabiliyor sadece. Biraz daha bekleyeyim. Şöyle yapalım ya da. Sora'yı şuraya atayım. Takımdan çekebileceğim Typhon'u çekebiliriz.
これで前回取り損ねた頼みは何だ？
Şuraya Blaze atalım.
チェーンソーのうなり声が聞こえる。
Sora'ya vurmasın diye böyle yaptım. Blaze'e vursun. Bu arada Shining buff'lı bir şekilde Eunectes'i kullanırız biz de. Shining buff ile daha da güzel oluyor Eunectes'in statları ya. Evet.
はい。聞いてい ますよ。
Biraz daha bekle.
はい。苦しみも忘れたことはありません。
Şimdi sonra buff.
いつでも行ける。
噛みついたぞ。
2400 savunma, 3800 atak.
いつでも行ける。
Bu arada bunun skill'i daha geçmiş olması lazım bende.
私に行かせても らおう。
Neden sadece seviye 7 gibi gözüküyor? M1 olması lazım Eunectes'in skill'i de.
私に行かせてもらおう。
Neyse. Eunectes dash.
ライブスタート。
Takım oynattı ya. Neyse, buff alabiliyor mu? Alamıyor. Neyse. En azından Eunectes'i başka bir yere götürmedi. Azrail'im burada. Cadı Kral. Boşuna uğraşma. Seviyorum arkadaşlar Eunectes'le oynamayı ya.
100年経っても、きっと誰かがこの火山に目を向けているはずですよね。
Hani bossların gördüğü gerçek boss. Hani ben en güçlüyüm diye map'e giren birini düşünün.
彼らの歩 みは私 たちの足跡 に重なって、火山灰に埋もれた種は もっと 美しい花 を咲かせるんです。
Ben herkesi yeneceğim diye, sonra bir bakıyor karşısında Eunectes'i görüyor ve geriye kaçmaya <laughs> başlıyor. Her zaman öyle düşünüyorum Eunectes'i gördüğüm zaman. Bizim ebedi boss katilimiz. Bundan sonra kaç tane event gelirse gelsin mutlaka Eunectes'i kullanacağım bu arada. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Siz de zaten Eunectes'le boss'u avlayalım istemiştim. Bu arada hani kardeşim ben Eunectes'i ben gördüm, ben de denemek istiyorum diyorsanız beni oyun içinde eklemeyi unutmayın. Support'a koyarım mutlaka bir ara. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.